Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hayvan bahçe, hay, hayvanat bahçemi geç, gezeceğiz. Evet, bu maymunumuz e, çok zıplamayı sever. Arada sırada bizi saldırır ama hiçbir şey öldürmez bizi yani. Zarar vermez. Şu an vermediği gibi. Panterimiz var. Çok saldırır çünkü eski, eskiden kalan bir anısı var. Aa, aa, maymunumuz geldi. Ha. E, çok hızlı koşar. Yani çok severim ben kendisini. Panteridir. Adı Max. Evet, burada arımız var. Çok akıllıdır. Asla bize saldırmaz. Ee, bize bal verir. Bol bol balı vardır. Mis gibi balları vardır. Çok severim. Yani inşallah bana bal ver. Aa, nereye gidiyorsun? Panter. Yani bal verir misin? Biyicim. Adı Bee bu arada. Onun yeteneği hemen bizi dinlemesidir. Balım, balı almak için atladım. Hı, teşekkürler Biyicim. Evet arkadaşlar, burada kargamız var. Çok akıllıdır. Uçmayı çok sever. Ama öbür kargalardan daha fazla sever. Zehir saçar zıplayınca. Çok akıllıdır. Hiç kimseyle takılmaz. Sadece sahibiyle, bir de Miko, bir de hayvan bahçesindeki kişiler. Evet, e, burada sarmaşık bellimiz var. Adı bu. E, e, evet, bakın bize saldırmayı biraz fazla seviyor. Ama canımızı fazla azaltmaz. Yani bize bizi öldürmez. O derecede, o dereceye gelmez yani. Ama düşmanları çok iyi saldırır. Burada sineğimiz var. Burada sineğimiz var. Ee, suda yüzmeyi çok sever. Burada Charlie'miz var. Ee, bizi yumurta yapmayı çok sever. Yumurta yapınca örümcek çıkar etrafımızdan. Yoyosuyla saldırır düşmanlara. Yani bakın yoyosunu attı bana. Göstermesini istedim. Bakın örümcekleri de burada. Hiper, hiper çok güçlü değil ama olsun. Çöp kutusu, burada çöp kutusu vardı ama nerede? Ha, burada. Evet, robotlarını atıyor bize hep. Ee, robotları da çok akıllıdır. Robotları bile akıllı yani, öyle diyeyim. Bu, bu, bu ise bizim kaktüsümüz. Kaktüs ne yapıyorsun? Aa. Burada yılbaşı ağacımız var. Eskiden kalma yürü, yürüyebiliyor. Rob, yani bir ben onu yaptım. Çok iyi, böyle robot yapmakta çok iyiyimdir. Robot yılbaşı ağacı yani. Burada ise pandamız var. Ee, ayısı çok saldırır. Ondan dolayı ondan korkuyorum. Evet, burada da kaktüsümüz var.
Video, bu kadardı akari e olmadık. Biliyorum kusura bakmayın, görüşürüz.